Merhaba arkadaşlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün 11 Kasım'ı geride bıraktık. Cuma günü haftanın son günü Borsa İstanbul çok az bir miktarda negatifte kapattı biliyorsunuz. Evet, Borsa İstanbul'un son durumunu ve bugün Borsa İstanbul'un 3 tane hisseye tedbir koyduğunu belirtelim. Ve bu tedbir haberiyle karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar bu tedbirler gerçek manada çok önemli çünkü kanalımızda da görüyorsunuz. Tedbir yapan hisselerin bazıları çok iyi bir şekilde tavan yapıyor, bazıları taban yapıyor. Bugün de tedbir konulmadan önce 3 hisseden ikisi tavan durumdaydı, bir tanesi ise taban durumdaydı arkadaşlar. Evet, Para Bilgi kanalında verilen bilgilerin yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar bir hatırlatalım. Lütfen Para Bilgi kanalında ve Makrokedi sitesinden alınan haberlerin yatırım tavsiyesi olmadığını biliniz arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmadıysanız abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Küçük bir kanalız, büyümeye çalışıyoruz. Bize bu konuda destek olun lütfen. Ve kanala abone olduktan sonra bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar, tavan yapan iki hisseye, taban yapan bir hisseye tedbir geldi. Borsa İstanbul haftanın son işlem gününde 3 hissenin haftaya VBTS kapsamında tedbir kararıyla işlem görmeye başlayacağını duyurdu. Tedbir kararı uygulanacak hisseler Pardus Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı, Simpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ve Rusa Holding olarak açıklandı. Simpaş'ı en çok yükselen ve azalan hisseleri takip ederken arkadaşlar dikkatimi çekmişti. Direkt açılışta %10'la kayıpla başlamışmış. Tabanda olan hisse bu. 14 Kasım Pazartesi günü başlayacak tedbir kararı ile evet PRDGS yani Pardus Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı, SNGYO Simpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ve Verus. Verus'un bir şey, buna benzer bir şirketi daha var. O değil, bu Verus olan. Verus arkadaşlar, Verusa Holding 13 Aralık 2022 tarihli işlemlerin seans sonuna kadar açığa satış ve kredi işlemler yapılamayacakmış. Bu üç hissede arkadaşlar tedbir kararları gereğinin en alt kademesi olan birinci kademesi açığa satış ve kredi işlemler yapılamayacak. Pardus Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı günü 9.97 tavan fiyattan 8.71 liradan, Verusa %10 tavan fiyattan, Simpaş ise %10 tavan fiyattan 4.23 liradan kapattı arkadaşlar. Evet, hisselerin son zamanlardaki durumunu da net olarak görelim arkadaşlar. Hemen bakalım.
Evet, BIST 100'le başlayalım önce. BIST 100 bugünü 0.26 negatifte kapattı arkadaşlar. Son hadde bir yükseliş amacı vardı. Bir pozitif yapma ama maalesef bugün eksi 11 lira 57 kuruşla kapattı. Halbuki gün içerisinde en yüksek değeri olan 4552'yi görmüştü. Pazartesi günkü hedef arkadaşlar 4700. Evet, 4400'ün altı dirençtir. 4700'ü görebilir arkadaşlar. Evet. Pardus Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi bir ay boyunca açığa satış ve kredi işlem yasağı alan şirketlerden birisi. Dünü, evet arkadaşlar, Cuma gününü 9.97 yukarıda kapattı. 0.79 kuruş değerle 8.71 liradan kapattı hisse ve 5 günlük durumuna baktığımızda da zaten %44.21 gibi çok yüksek bir oranla kapattığını görüyoruz. Hep neredeyse arkadaşlar tavanla kapatmış. 5 günü bir ayda 107.38, 6 ayda %247.01, yılbaşından beri de %247.01 bir değer kazanmış arkadaşlar. En yüksek değeri de 52 haftanın 8.71. Yani bugün özellikle 5 günlük dönemdeki oynaklık ve bugün de bunun üstünde tavan gelen bir durum bunun tedbir kararı gelmesine sebep olmuş arkadaşlar. Verus Holding %10 ile arkadaşlar Verus Holding'de tavan kapattı. 96.80 liradan 8 lira 80 kuruş yukarıda kapattı arkadaşlar. Ve günün en yüksek değeri olan 96.80'de zaten 52 haftanın en yüksek değeriydi. 5 günlük durumuna baktığımızda 7.08 değer kazanmış. Bir aylık durumuna baktığımızda %39.99 değer kazanmış arkadaşlar. Yılbaşından beri de endeks altı bir geliri varmış. 93.99 ama bugün tavan yaptığı için bu oynaklık dolayısıyla hisse arkadaşlar açığa satış ve kredi işlemlere konu edilemeyecek. Ve SN GYO, Simpaş GYO, Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı görüyorsunuz zaten tablodan da açılır açılmaz net bir satış var. Kimi sattı işte burada çok önemli, inanılmaz bir satış yemiş. Başlar başlamaz zaten tavandan başlamış. Bu tür şeylerde 5 güne de bakılıyor arkadaşlar. 5 günde de %28.67 gibi yüksek bir kaybı var Simpaş'ın. Ve bir aylığına da baktığımızda %4.51 kaybı var. Borsa İstanbul'da son bir ayda yani 4.51 kayıp varsa o hissede bir sıkıntı olabilir arkadaşlar. 6 aylık kaybına bakıyoruz. %13.67 kaybı var. Yılbaşından beri sadece %69.20 kazanmış. 6 aydır ekside olan bir hisse Simpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Bir ay boyunca açığa satış ve kredi işlemler bu hissede de konu edilemeyecek. Şimdi bu 3 hissenin pazartesi günü açılışlarını takip edeceğiz arkadaşlar. Mesela Verusa ve diğeri hangisiydi? Pardus girişim belki de yine tavanla devam edecek. Simpaş'ta yine tabanla da devam edecek. Onu bilmiyoruz artık. Ama bu kararların hepsinin küçük yatırımcıyı korumak amaçlı olduğunu bir tekrar hatırlatalım arkadaşlar. Keskin düşüşleri engellemek ve hisse üzerindeki öngörülebilirliği arttırmak amacıyla Borsa İstanbul hisselerde zaman zaman bu şekilde açığa satış ve kredili işlemler söz konusu yapmayarak hisseler üzerinde büyük oynaklıkları önlemeye çalışıyor. Ve bu da çoğu zaman etkili oluyor arkadaşlar. Bunu da görüyoruz zaten. Dün mesela 4 hisseye tedbir kararı geldi. Bu 4 hissenin tavan yapanlar da var. Çok iyi olanlar da var. Bir gün önce olan, yani çarşamba günü gelen kararlarda ki iki hisse mesela bugün tavan yaptı neredeyse. %9.80 gibi kazançları var. Evet arkadaşlar, dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederiz. Lütfen burada vermiş olduğumuz bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Çünkü Para Bilgi kanalında verilen bilgiler yatırım tavsiyesi içermez. Arkadaşlar lütfen kanalımıza da abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Küçük bir kanalız, büyümeye çalışıyoruz. Abone olduktan sonra da bildirim zilini açarsanız biz size günlük olarak bütün borsayla ilgili, ekonomiyle ilgili, parayla ilgili haberleri, özellikle belli başlı takip ettiğimiz noktalardaki haberleri vermeye devam edeceğiz. Katıl butonumuz da aktif, oradan da bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize bol bol kazançlar.
Bitti mi?